Yeni kıdem tazminatı sistemini Yalovalı vatandaşlara sorduk. Bakalım Yalovalı vatandaşlar neler söylüyor?
Bence kötü olmuş çünkü insanlar işten ayrıldığı zaman o tazminatı alabiliyorlardı. Şimdi anladığım kadarıyla 65 yaşından sonra almaya başlayacaklar. Bu durumda zaten ekonomi kötü. Ekonomi tüm dünyada kötü. Bu tür işten atılmalar, işten çıkarmalar olabiliyor. Böyle durumların çok yaşandığı bir zamanda böyle bir karar ne kadar doğru? Onu bilmiyorum. Ben açıkçası çok beğenmedim. Umarım karar değişir. Karar çıktı mı çıkmadı mı onu da bilmiyorum açıkçası. Ama ben beğenmedim.
Şimdi kıdem tazminatı önemli bir konu. Ülkemizde bir çok çalışan var. Ben de bir fabrika işçisi olarak kıdem tazminatını dokunmasını istemiyorum. Hani bunu bizim emeğimiz var, alnımızın teri var. Bunu devletin almasına hani ben istemiyorum. Gerekeni yapılması önemli rica olunur.
Tabii güzel bir şey. Bunu duydum ama güzel bir şey yani. Böyle olması insanlara ileride de olsun bir güvence demektir. Yani en azından eskiden mesela sigortalı çalışıyorduk. Bir yılımız da gitse dediğiniz gibi bu şekilde kıdem tazminatları ölüp gidiyordu. Ha, bu şekilde devlet bizim hakkımızı koruyorsa teşekkür ediyoruz.
Yani olumlu buluyorum ama geriye dönük hakların yanmayacaksa olumlu olur. Tabii girdi çıktı yapıyorlar her sene. Bu işçiler için tabii ki büyük kayıp oluyor. Hayırlısı olsun, ne diyeyim yani, bekleyeceğiz, göreceğiz.